Selamlar arkadaşlar. Hayırlı günleriniz, hayırlı işleriniz olsun. 9'a 12.30 Buffalo boynuzu çalışmam. Maraşlı Bayram kardeşim geldi, misafirim. Kendisi bu çalışmamı çok beğendi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun dedim. Şöyle Erzurum oltusunu bozacak parlaklıkta, renkte, siyahlıkta bir bufalo boynuzu kendisine hayırlı uğurlu olsun. İnce belli sevmiyormuş. Bir tane kalın bel imamede yapıp göndereceğim. Zaten kendisi şu an Gemlik'te ikamet ediyor. Buradaymış. Bize çok yakın. Evet, bu güzellik. Şöyle bir bakalım, hemen seri numarasını söyleyeyim de o önemli çünkü onu söylemem lazım. Yarın bir gün teyit olayı falan olduğunda oradan kullanacağız arkadaşlar. Tespihimiz bu şekilde. Evet, neymiş bunun seri numarası? 128 Ağustos 2024 benden çıkışlı. Evet arkadaşlar, tezgahımız gene şıkır şıkır. Mezattan kalma böyle bir görüntü. Sırçalı kukalarımız, dişlerimiz, her şeyimiz mevcut. Ne diyorduk abi? Tesbih ve tesbih malzemesi için şuradan WhatsApp'tan 724 bana ulaşabilirsiniz. Bayram kardeşime de şöyle uzatan kutusunu, hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde meşke eylesin kardeşim benim.